Arkadaşlar çift kulak sekizli. Hatta o ipi alayım ben senden tekrar.
Şimdiye kadar birçok branşta farklı kurum ve kuruluşlara eğitim desteği vererek daha donanımlı olmalarını destekleyen KOMEK, Kocaeli Üniversitesi işbirliğiyle Türkiye'de ilkleri başarmaya devam ediyor. Alanında uzman eğitimciler tarafından eğitimlere devam eden KOMEK, şimdi de Kocaeli Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekibine yüz yirmi saatlik itfaiye elemanı yetiştirme kursu vererek yine Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdi.
Atıyorum. Arkaya düştü. Sonra buradakiyle üstteki zaten elimdeydi. Sıkıştırıyorum. Ama burada ince bir kural var. Şunun üstte kalması bizim için daha iyi arkadaşlar. Daha düzgün bir yapıya, forma sahip oluyor.
Milli Eğitim Bakanlığı onaylı eğitimler veren KOMEK, eğitimler sonrasında İtfaiye Daire Başkanlığı personelinin e-yangın sistemi üzerinden ilk kez onaylı sertifika almalarını sağladı.
Lazım. Sırtı seçerseniz zorluk yaşarsınız. Sırtta değil, göğüs kısmında olması lazım. Ben göğüs kısmına neyi taktım? Asabımı taktım arkadaşlar. Şu arkadaşlar pim aşağı doğru çekili olmayacak. Yani kapalı konumda olacak. Aslında bu bir kilit, kilit açık aşağıya demek. Sola asılmıyorum. Yaptığım şey şu. Bakın önce bunu yukarıya taşımak. Taşırken ayağıma dikkat edin. Ayağımı böyle basıp da yukarıya taşıyamam. Zaman zaten